Veri yapıları ağaçlar konusunu anlatacağım. Ağaçlarla ilgili genel bilgileri vereceğim. Sınavda çıkacak sorularla ilgili bilgiler vereceğim. Sınava girdik zaten. Veri yapıları test sınavına. Test sınavı ile ilgili klasik sınavda sorulabilecek ağaçlar soru tipleriyle ilgili bütün sorularınızı cevaplayacağım. Yani hocanın sorabileceği bütün soru tarzlarıyla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Hem kod hem de genel bilgi bakımından. Hemen geçelim. Ağaçlar, veri yapılarındaki ağaçlar konusu. Ağaçta ilk önce ağaç, düğümler ve bunları birbirlerine bağlayan ayrıtlar kümesine denir. Yani şu gördüğünüz ikisi de bir ağaçtır. Şunların ikisi de bir ağaçtır. Ağacı örnek. Her iki düğüm arasında sadece bir yol olmalıdır. Görüldüğü gibi şunlara düğüm, node dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Yani şu yuvarlakların hepsi düğümdür. Bunların arasında sadece bir yol olmalıdır. Birden fazla bir yol olursa eğer bu ağaç olmaz. Görüldüğü gibi şu da ağaç. Bu ağaçla bu ağaç birbirlerinin aynısı. Aynı ağaçlar. Ama buradaki fark ne? Sadece yerleri farklı. Biraz şekilleri değişik ama ağaç bu şu yapıdadır. Yol birbirleriyle bağlantılı ayrıtlar dizisidir. Yani şu yoldur. Mesela D'den kökü olan, kök dediğimiz şeyin ismi de root'tur. Buna olan yol şu aradaki çizgiler görüldüğü gibi ayrıtlar da var. Şu kısım bunun yolu olmuş oluyor. Bu ikisi nasıl aynıdır? Nasıl aynıdır? Buna bakacak olursak. Şimdi burada root dediğimiz şey ne? Şu buradaki ikisindeki root da bu. Bu root'un kaç tane çocuğu var? 1, 2, 3. Çocuk dediğimiz kavramlara da birazdan altta tanımlamalarını vereceğim. Ama tanımları vermeden önce ilk önce ben şunun üzerine anlatayım. Root'un 1, 2, 3 tane çocuğu var. Burada da görüldüğü gibi root'un 3 tane çocuğu var. Şu da şu çocuğun ismine P dedik. Burada görüldüğü gibi şu edge dediğimiz şey zaten ayrıt demek, yani buradaki kenar demek yani diğer anlamıyla. Görüldüğü gibi bu şekilde. P'nin ise 1, 2, 3 tane çocuğu var. Görüldüğü gibi P'nin 3 tane çocuğu var. Burada C'nin ise 2 tane çocuğu var. Yani bu iki ağaç birbirlerinin aynı olduğunu görmüş oluyoruz. Burada ilk düğüm root olarak adlandırılıyor. Kök düğüm root denir. Kök hariç her düğümün bir parent'ı, ebeveyni vardır. Yani burada her C düğümü, mesela şu C düğümünün parent'ı nedir? Bir üstündekidir. Hemen ben şu iki ağaç olduğu için şunun üstünde inceleyeyim. C'nin parent'ı P'dir. N'nin parent'ı da P'dir. Burada B'nin parent'ı, şu düğümün parent'ı C'dir. Bu şekilde adlandırılır. C'den kökü olan yol üzerindeki ilk düğümdür. Yani C ise P'nin çocuğudur. Yani bizim parent dediğimiz şey şu B'den köke giderken karşımıza çıkan ilk düğüm parent'tır. Çocuk dediğimiz şey ise altındaki şeyler oluyor, düğümler oluyor. C'nin altındaki düğümler bunların çocukları olur. Bir yaprak çocuğu olmayan düğüme denir. Bakıyoruz çocuğu olmayan hangi düğümler var? M, B, K, S, D. Bunlar yapraktır. Bunların çünkü çocuğu yoktur. Kardeş, sibling, parent'ı aynı olan düğümdür. Burada parent'ı olan aynı düğümler hangisi? B ve K parent aynı. Yani C bunlar kardeş denir. Ata ise bir D düğümünün ataları D'den kökü olan yol üzerindeki tüm düğümler bunun atası olmuş olur. Yani buradaki D düğümünün ataları görüldüğü gibi root P köke kadar gidesiye kadar hepsi üstündeki tüm düğümler atasıdır bunun. Torun ise görüldüğü gibi çocukları ve onun altındaki onun çocuklarına torun denir. N düğümünün derinliği, bir düğümün derinliğini bulmak için N'den kökü olan yolun uzunluğuna bakarız. Derinlik dediğimiz şey yukarıdan aşağı doğru bakıyoruz. N'den kök olan yolun uzunluğu nedir? 1, 2. Burada kökü olan uzaklık bunun derinliğini verir. Yükseklik ise en düğümün n'den en alttaki toruna kadar yolun uzunluğudur. Yani aşağı doğru baktığımız zaman ise o düğümün yüksekliğini bulmuş olabiliriz. Bunu yine diğer ilerleyen derslerde örnek üzerinde hepsini göstereceğim. Orada daha iyi anlayacaksınız. Ayrıca örnekler vereceğim bu ağaç yapısıyla alakalı. Kökün derinliği sıfırdır. Çünkü en üstte kökten başlıyorduk derinliği bulmaya. Bir ağacın yüksekliği ise kökün yüksekliğine eşittir. Burada kökün yüksekliği en yüksek kök olduğu için 1, 2, 3, 4. Şurada baktığımız zaman şunların seviyeleri aynı zaten. Kökün yüksekliğini de 4 olarak bulmuş oluruz. Bu videomuz bu kadar. Kısa kısa videolar şeklinde anlatacağım. Diğer dersimizde yine ağaçlarla devam edeceğiz.